Yaşlılarda kronik uyku sorunları oldukça sık karşılaştığımız bir durumdur. 60 yaşın üzerinde her 10 yılda bir yaklaşık 27 dakika gece uyku süresinin azaldığını biliyor muydunuz? Yaşlıların yaklaşık %50'sinde uykuyu başlatma ve sürdürmede güçlük. Yaklaşık %50 ila 70'inde uykuyu sürdürmede güçlük. Yaklaşık %35 ila 60'ında uykuya dalmada güçlük. %25'inde ise sabah yeterince dinlenmeden uyanma olduğu tespit edilmiştir. Yaşla beraber uyku düzeninde meydana gelen değişiklikler, ses, ışık, ısı gibi dış etmenlerden oldukça kolay etkilenebilir hale gelinmesi, fiziksel ve sosyal aktivitelerde azalmanın görülmesi, buna bağlı gün içi kısa şekerlemelerin yapılması, eşlik eden bazı kronik hastalıklar uyku bozukluklarını derinleştirebilir.